Hı? Geç kaldın. Merhaba da geç kaldım biraz. Hadi patron telefonla konuşuyor. Park etmeden yerine git derim. Ay. Keşke. Of neyse. İşe başlayacağız. Kapıları açmayı unuttun. Tatlım ne yapıyorsun burada?
Ay ben bir tane sandviç ve bir...
Ne oldu? <laughs> Ay eşya düşmüş ya. Kaldırırlar onu. Sen boş ver. <laughs>
Ben bir tane süt ve sandviç almak için annem beni yolladı. En iyi marketlerden biriymiş. Daha önce burada çalıştığını da söyledi. Ben de tamam dedim. O zaman madem öyle ben de o zaman geleyim dedim. Annem de git hadi dedi. Ben de tamam dedim. Geldim. Şimdi açılmayı bekliyorum.
Anladım. Açıldı market, gelebilirsin. Ben sana reyonları tarif edeyim istiyorsan.
Gerek yok abla, ben 2 senedir buraya geliyorum.
Biliyorsun değil mi? Ama katlar değişti yani birazcık.
Annemin adı Lale. Hatırlıyor musun?
Aa, Lale Hanım çok severdim. Pembe saçları çok iyi.
Evet.
Sandviç ikinci katta yani bir üst katta. Süt de en üst katta yani üçüncü kat.
Tamam.
Görüşürüz.
Çok fazla misafir gelmediğine şükret.
Babama söylesem izin verir mi acaba almama? Çok güzelmiş bunlar. Çok güzel yemekler.
Ah, merhaba.
Merhaba.
Selam dostum.
Geldin mi? Oyun oynayalım. Hadi gel oyun oyun oyun.
Evet. Aa, pizzaya bak.
Onu yeme.
Yemeyeceğim. Ayrıca karnım çok aç. Bir tane.
Bunu mu istersin?
Yok, kendime bir tane pizza almalıyım. Aşırı açım.
Ben de bunu alacağım. Sen sandviç alacakmışsın. Duydum seni.
Aa, nereden duydun?
Aşağıda.
Aslında biraz yalan söyledim. Sandviç değil, pizza almam gerekiyor. Çünkü annem evde pizza yapamadığını bana söyledi. Büyük alma dedi. Küçük al dedi. Kendine yeter dedi. Ben de dedim ki anne sen niye yemiyorsun dedi. Ben babamla bir yere gidiyorum. Sakın beni unutma dedi. Ben de tamam dedim, gittim.
Sana kim bakıyor evde? Çok hızlıyımdır.
Oha, nasıl? Benim evde teyzem var. Kendine bir tane dilim teyze. Ay teyze demişim. Kendine bir dilim pizza al dedi. Ben de tamam dedim.
Teyzem mi dedi annem mi anlamadım.
Hayır.
Aa!
Aa, iyi misin? Özür dilerim.
İyiyim. Bizi duymadan hemen buradan gitmelisin.
Tamam. Bir tane de süt alacağım. Kamera. Ay, büyük mü alsam küçük mü alsam?
Bence bu... Ay!
Olamaz. İyi misin?
İyiyim tabii ki de.
Başım.
Ha, gidip arkadaşıma bakmalıyım.
Ah kızım galiba yine uyudu. Sesini duydum. Uyuyunca ble diye ses çıkarır.
Aa,
Ben buradan yardımcı olabilirim tatlım.
teyzem bana boş ver. Bir tane pizza ve bir tane süt alabilir miyim?
Sandviç kalmamış mı?
Aslında ben yalan söyledim. Aa, benim annem pizza yapamıyor. Bu yüzden teyzeme öyle dedi.
Git.
Ben de tamam dedim. Gittim kendime en iyi market.
30 lira canım.
Buyurun.
Sağ ol. İyi günler.
Görüşürüz. Ne kadar güzel bir market ya. Bir daha hep buraya gelmeliyim. Çocuğu duydunuz mu? Çok güzel bir marketiz herhalde.
Duyduk.
Herhalde. Ah.
Popüler şeyleri getirmek gerçekten çok pahalı. Yurt dışlarından getiriyorum ben bunları. Tanesi 250 lira bunların.
Bu arada sen yanlış söyledin. <laughs> Krema. Biz miniş dünyasında yaşıyoruz. İnsan parasını söyledin çocuğa. Ondan o...
Yani ben biliyorsun önceden insan dünyasında yaşıyordum.
Aa!
Bir sihirle minişe dönüştüm. Biliyorsun işte. İşte çok alışamıyorum. Ne yapayım?
30 miniş vermeliydi. Bakalım. 30 mini vermiş. Of. Bu kitapları kim bozuyor acaba?
Reyonları düzeltin. Eşyaları düzeltin. Daha fazla çalışan almalıyım. Daha fazla. Milyonlarca çalışan.
Oo, pizzanın yarısı gelmiş. Bu pizzayı yenileyelim. <gasps> İyi misin tatlım? <gasps> Oo, olamaz, iyi misin? Aa!
Ay ne oluyor ya?
Çocuğun öldü.
Ne?
Yani garip sesler çıkartıyor.
Ne? Hemen hastaneye gidiyorum.
Of. İş kötüleşti. Onunla gidemem. Çok işim var. Pizzayı yenilemeliyim. Ah. Onu da artık yoksullar yer. Geliyorum.
Çocuklar ben çıkıyorum.
Aa! Wow.
Siz iyi bakın kendinize. Gelirim birazdan.
Aa! Olamaz. Bu iyi mi? Bütün lambaları düşürdü. Cidden mi? Lamba. Ay, of, of, if. Neyse. Kamera.
Kameraları da kurduk. Bir gün gerçekten buranın başkanı olmayı istiyorum.
Selam, selam, selam.
Oh, oh, oh.
Duydum ki burası Miniş ülkesinin, yani Miniş kasabasının en ama en ama en ama en güzel marketiymiş. Ben üst katlara çıkıyorum.
Evet. Oh, yo, yo, yo. Aa, tabii efendim, tabii.
Poşet almayı unuttum. Bir sepet almalıyım. Bu bana yeterli.
O kadar fazla şey alacağınızı düşünmüyorum efendim.
İçine bölüştüreceğim.
Bak böyle. Yani dünyanın en güzel marketi diye bunu da yapmasaydın keşke.
Ben bunu en iyisi aşağıya koyayım. Ay, beni izlemeyin.
Ay.
Birisi beni izleyince stres olurum.
Efendim kamera bunlar. Ay.
Tamam işte, kamerada beni izlemesin o zaman. Kapattırın kameraları.
Efendim maalesef bu kamera olarak maalesef yapamıyoruz.
Şunu içeyim bari. Bu çok güzelmiş.
Efendim.
Ben bunu içtim, birazcık alacağım yani ama. Hiç merak etmeyin. Aa, bir tek bunu alacağım.
Oo, margarita. Ben kendime bir tane margarita alacağım.
Kasaya bakar mısınız?
Ay!
Kasaya bakın. Ben bu hanımefendiyi sevmedim. Bu hanımefendiyle. Sen bak bakayım kasaya. Ah.
Evet, ne almıştınız efendim?
Al bakayım, şunu aldım.
Bip. Geçebilirsiniz.
Ve parayı eksik verir.
Hey, parayı eksik verdiniz efendim.
Siz yanlış saydınız. Ben gayet de doğru verdim.
Efendim, bu içeceklerin tanesi o kadar değerliler ki tam bir sandviç ve 10 kadar değerli.
Aa tamam. Dur. Yeni fiyatlar geldi ya.
O yüzden
Ondan değişmiş olabilir. Sakin ol.
ama 10 mini olması lazım. Bize 5 verdi.
Gaga. Sakin ol.
Tamam.
Gidebilirsiniz. İyi günler.
Ama eğer bize müdürün böyle yaptığını düşünürsek daha kötü olacak.
Nasıl da kandırdım onları ama.
Kandılar valla. Bak, duyuyor musun? İşte bu bizim kötü almamıza sebep olacak.
Bitti bu. Bitti mi? Ah! Bitti bu. Bitti. Ne kadar az koyuyorsunuz bunun içine ya?
Aa.
Bu nasıl ürün? Bu nasıl ürün ya?
Aa.
Pizzayı da alıyorum.
Kafam. İyi misiniz Gaga? Gaga Bey, iyi misiniz? Kafam acıyor. Ah şu sahtekar kadın. Pizzayı da aldı, içeceği de. Attığı yere bakın. Cidden. Bir de bunları bizim müdür bize patlatacak. Bir şey olmaz. Ah.
Ben gerçekten kendimi iyi hissetmiyorum. Tamam, iyi olup olmadığını ben de düşündüm zaten. Bir sargı almalıyım. Bu kadar kötü olmamış.
İnin lütfen, inin lütfen. Ben kasadan eşyaları alabilirsiniz.
Ay.
Ben eşyalar getirdim yani yeni. Biliyorsunuz işte işimiz.
Makarna.
Pizza, süt, bir dilim pizza, süt. Alın yerleştirin şunları. Hadi. Daha gitmem gereken bir sürü market var. Bir sürü bir sürü.
En ünlüsü biziz sanırım. Tatlım. <laughs>
En ünlüsü sizseniz bana ne?
Aa, bip, vurma. Ne kadar zarar. Bunlar bize mağlup oldu demek. Artık bıktım. Bu olaylar bizi bitiriyor doğrusu.
Çok yorgunum. Ama suratımızın asık olmaması gerek değil mi? Sen bir market çalışanısın ve bunu başarabilirsin. Üf, Gaga da ne yapıyor yukarıda? O hiç çalışmıyor. Ben hep çalışıyorum.
Ay, iyi misin? Eşyaları düzenledim.
Oh. Ben kasama geçiyorum. Lütfen sen de kasana geç ve sorun çıkarma.
İstersen bir saate bak. Ne kadar geç olduğunu görüyor musun?
Saat 10 mu? Bu bizim kapanma saatimiz.
Evet.
Gitmeliyiz.
O kadın da izinsiz girdi zaten. Işıkları kapa.
Evet.
Aa, ah. Ay, hoşça kal. Görüşürüz.